Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Alfa Romeo Mito fiyatlarına göz atacağız. Burada 2012 model 130.000 kilometrede 135 beygirlik bir aracımız var. Fiyatı 648.000 lira. İstanbul Sancaktepe Eyüp Sultan Mahallesi'nde bulunan bir araç. Eyüp Sultan Mahallesi de varmış demek ki. Hem mevki ismi İstanbul'da hem de mahalle ismiymiş demek ki. Hatchback 3 kapı bir araç, yani tek kapı, sunroof'u var gördüğünüz gibi. İç tasarımı bu şekilde. Gayet ferah ve dizayn olarak da modern bir tasarıma sahip diyebiliriz. Ama Alfa Romeo araçları ben tip olarak sevmiyorum ama renkler ve zevkler tartışılmaz. Vitesi güzelmiş. Otomatik vites P, park R, geri N, boş T, ileri. İlerideyken şu şekilde hafif artı eksi de yapabiliyorsunuz ya da sağ sol yaparak. Vites tasarımını beğendim. Çok karışık otomatik viteslerden değil, sade otomatik viteslerden. Klima ayarları bu şekilde, teyip ayarları bu şekilde. Teknik özelliklere göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 7.1 litre, şehirler arası 4.5 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Aracımız 135 beygir, 0-100'ü 8.2 saniye, maksimum sürat 207 km saat olarak kayıtlara geçmiş. Benzinli 4 silindir bir araç. Motor hacmi net olarak 1368 cc, maksimum güç 135 HP, maksimum tork 206 nanometre. Bir tane de 2009 model açıyorum. Bu aracımız 199.000 kilometrede, fiyatı 535.000 lira. 155 beygirlik bir araç, Adana Seyhan'da bulunan bir Alfa Romeo Mito 1.4 Distinctive diye bir model net olarak. İçi bu şekilde, bu aracı da değerlendirebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.